Sosyal medyada tutunmak için uygulanması gereken gizli sırlar gerçekten de var. İster TikTok, ister Instagram, ister YouTube. Başarılı olmak için uygulamanız gereken psikolojik hileler her zaman vardır. Hatta sadece sosyal medya değil, eğer doğru uygulanırsa insanlarla tanışma sürecini hızlandıracak, garip ve utangaç kişi olmayı bırakıp sosyal canavar olmanı sağlayacak. Duygusal olarak kendinle olan ilişkini bile geliştireceğine eminim. Aslında uygulanmaları da çok kolay ve asla fark edilmez. Öyle ki şu anda izlediğiniz videoda bile bu gizli bilgilerin hepsini uyguladım. Eminim hiçbiriniz bunu fark edemeyeceksiniz. Bu 4 sır aynı bir zincir gibi en zayıf olduğu yerde kopar. Yani bütün adımlarda ustalaşmadan bir işe yaramaz. Mr. Beast'in de zamanında yaptığı buydu. Gizli psikolojik hileler üzerinde ustalaşmak. Ama bu adımlar neler? Birinci adım. Elmayı parlat. Eğer doğru öğrenilmez ve uygulanmazsa bütün hayallerinizi şimdiden unutabilirsiniz. Bu o kadar etkili ki sadece öğrenmeniz bile sizi diğer insanlardan 10 adım ileriye atacaktır. Daha doğru anlayabilmen için gözünü kapat. Bir ağaç keseceğini düşün ve karşında biri paslı, biri cilalı iki tane balta var. Ağacı kesmek için hangisini kullanırdın? Tabii ki parlak olanı seçerdin. Çünkü daha keskin ve daha yeni gibi görünüyor. Ama aslında bu iki balta arasındaki tek fark bir miktar cila. Yani izleyici videoyu izlemeye başladığında asla paslı eski bir balta görmemeli. Yayınlamadan önce baltayı iyice cilalamalısın. Onların ilgisini çekebilecek şekilde düzenlemeli ve sorunu çözecek tek şey olduğuna ikna etmelisin. Peki bir video nasıl cilalanır ki? Verdiğin bilginin veya anlattığın hikayenin kişinin gözünde daha iyi bir konumda olması için aynı bu videonun başında yaptığım gibi en hızlı, en güvenli, en efektif, en iyi çözüm olduğuna izleyiciyi ikna etmelisin. Ayrıca verilen bilgilerle çözümün garanti olduğuna ikna olmalılardır. Hatta ve hatta izledikleri video sayesinde hayatlarının değişeceğini bile sanabilirler. Böylece en yüksek sayıda insanı video içinde tutarsınız ve daha fazla izlenme süresi kazanırsınız. Buna hook diyoruz ve <laughs> inanın çok yüzeysel anlattım. Daha detaylı hook fikirleri için bana Instagram'dan DM atın. 2. Elmayı dolaylı olarak ver. Evet, İnsanları videonun başından kazanmak çok önemlidir. Ama eğer geri kalanını izletemezsek bunun hiçbir değeri kalmaz. Hatta boşa kürek çekmiş olur, bir metre bile ilerleyemeyiz. İşte tam da bu yüzden videonun başında zincir gibidir dedim. Eğer halkalardan biri bile eksik olursa zincir zincir değildir. İnsanlar tarihin en başından beri hikayeler anlatıp anlattıkları hikayelere inandılar. Mağara duvarlarındaki el izleri gibi hikayeler de varoluşumuzun doğal bir parçası.
Milyonlarca yıldır parçamız olduğundan dolayı günümüzde bile hala insanlar güzel bir hikayenin sonunu her zaman beklerler. Onların beklemesi ise bize izlenme süresi olarak geri döner. Ama nasıl iyi bir hikaye anlatacağız? Bu anlattığımız hikayeyi videonun içine nasıl yedireceğiz? Aktarmak istediğin argümanı bir hikaye aracılığıyla aktarmak hem izlenme süresinin artmasına sebep olur hem de anlaşılmasını kolaylaştırır. İzlediğin videoda da her adımdan önce bir analoji aktarmamın tam olarak sebebi bu. Ek olarak videolarında kendine özel bir iskelet oluşturmak ve zaman içinde videolardan videolara geliştirerek devam ettirmek etkili bir yöntemdir. Videonun başından insanları kazanmak için hook öğrendik. Onları nasıl devamlı şekilde tutacağımızı öğrendik. Peki şimdi nasıl sadık bir kitle oluşturacağız?
3. Sadık kitle.
Sadık bir kitlenin önemini anlatarak bitiremem. Küçük işletmelerin bile organik kovaladığı günümüzde sadık bir 100.000 takipçi bile insanı kolaylıkla milyoner yapabilir. Logan Paul, Prime, Cassie Hu, Popflex, MrBeast, Feastables. Bunlar sadece herkesin bildiği devasa örnekler. Yurt dışında neredeyse her firma, kişisel marka bu fırsatı yakalayabilmek için binlerce dolar harcıyor. Çünkü gerçekten sadık bir kitlenin servet değerinde olduğunun farkındalar. Bu adım için size analoji anlatmayacağım. Çünkü gerçek hayatta bu iş modelini uygulayan firmaların ismini biliyorum. Mesela Lucent Globe. TikTok'tan bakabilirsiniz. Gerçekten harika işler yapıyorlar. Sosyal medya yönetimi sayesinde bir yıl içinde günlük 100.000 dolar ciro yapmaya başardılar. Gördüğünüz gibi firmaların, markaların gidişatını kökten değiştirebilecek kadar önemli bir fırsattan bahsediyorum. Ama sadık kitleyi nasıl kazanabiliriz? Doğrusunu söylemek gerekirse sizi kandırdım. İnsanların sizi sevmesi psikolojik hileler veya manipülasyonla olamaz. Markanıza sadık bir kitle oluşturmak istiyorsanız ona güvenen insanlara ihtiyacınız vardır. Ve insanların güvenini kazanmanın tek yolu da onlara değer vermektir. Yani önemli olan bilgileri bedavaya şekilde onlara vermek. İnsanlara sizi güvenmesi için sebepler vermelisiniz. Bu da ancak ve ancak mümkün olan en iyi kreatifi üreterek olabilir. Verilen bilgi, olay örgüsü, hikaye anlatıcılığı, kurgu, kreatifin bütün içeriğinin mükemmele yakın olması gerekli. Ancak böylece size güvenen ve satacağınız şeyleri satın alacak güvenilir ve size güvenen bir kitle oluşturabilirsiniz.